Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman Nana'yı konağa getirdi. Nana konağa dönmeden önce Yaman'a bazı şartları olduğunu söyleyecek. Nana Yaman'a kendisine güvenmesini, asla Yusuf'a zarar vermeyeceğine inanmasını isteyecek. Ayrıca Nana, Yaman'a Yusuf'un iyiliği için yapılması gereken işlerde Yaman'dan yardım etmesini de isteyecek. Nana ve Yaman birlikte konağa döndükten sonra Yaman Yusuf'a artık üzülmemesini söyleyecek. Nana Yaman'ın karşısına Karayip Korsanı gibi çıkacak. Yaman Nana'yı kovduğunu ama yine Nana'nın konağa geri geldiği için yine şikayet edecek. Bugün Yusuf'un acı çekmesi, gözyaşı beni gerçekten çok üzdü. Allah kimseyi anasız babasız etmesin. Yusuf bir damla sevgi ve şefkat için çok ağladı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana Yaman'ın sürekli olarak öfkesine yenik düştüğünü düşünüyor. Yaman'ın öfke problemi yüzünden Yusuf'a da zarar verdiğini düşünüyor. Bu nedenle Nana Yaman'ın öfkesini kontrol etmesini öğrenmesini isteyecek. Elbette Yaman böyle bir problemi olduğunu kabul etmeyecek. Yusuf Nana'ya ihtiyacı olan ipucunu zaten verdi. Yusuf, Nana ve Yaman'ın aslında birbirlerine çok benzediğini söyledi. Nana Yaman'a eğer öfkesini kontrol edemediğini kanıtlarsa Yaman'ın profesyonel yardım alma konusunda bahse girecek. Yaman elbette ki Nana'nın kışkırtmasına karşılık verecek ve bu teklifi kabul edecek. Bu nedenle Nana merdivenle Yaman'la karşılaştığında Yaman'a oyun oynadı ve aslında çok sinirli olduğunu ve sürekli bağırdığını anlatmaya çalıştı. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.